Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün güzel bir arena diyorum ya. Gireceğiz. Girdik zaten. Biraz geç başlattım kaydı.
Evet arkadaşlar.
Tanıdıklar var abicim.
Arkadaşlar.
Güzel bir maç olacak.
Evet. Kanala abone olun arkadaşlar ya. Bakın burada bu kadar emek veriyoruz. Kaç kişi oturmuşuz.
Emek vermiyoruz yalan.
<laughs> Ya sus sen. İzle gör. İzlenme savaş.
Ulan şunun içinde adam var eminim.
Awesome.
Yukarıda pusuyor kesin.
Awesome.
Yokmuş. Adam nerede o zaman? Ses oluyor 30 saattir.
Adam yok oğlum map'te la.
Buradaymış lan. Hı, tamam. Bak ses değiştirici açacağım şimdi.
Help!
Ses değiştirici açacağım.
Watch out!
İzle şimdi.
Aç bakalım.
Ses şimdi nasıl geliyor?
<clears throat> Oo lan.
Help!
Ama tabletin kendi ses değiştiricisi bu.
Ondan izlendim mi?
Kendi ses değiştiriyor tablet.
Sesi nereden değiştiriyorsun?
Ama
Ne?
Xiaomi'nin cihazlarında şey Game Turbo diye bir özellik var, oradan değiştiriyor. Değişik bir salak saçma özellikler var. Ama güzel oynuyor. Şu an ekran kaydı da benim sesimi öyle algılıyor.
Dedim mi? Şit yani çok kötü geliyor sesin. Kapat kapat kapat.
Bir saniye. Başka bir şey yapacağım şimdi. Şimdi nasıl geliyor ses?
Oha lan kız sesi.
Şimdi nasıl geliyor?
Aa şimdi çocuk sesi.
Böyle değişik değişik özellikler işte. Neyse kapatayım, böyle olmaz bu. Heh, kapattım şimdi.
Nereden yapıyorsun reis? Nereden yapıyorsun onu?
Ha, uygulama değil ya. Senin tablet Xiaomi değil ya, yapamazsın.
Marked a location.
Ha. Bir ara uygulamadan
Gidip sırf
Awesome.
yapıyordum ya.
uygulamalar çok iyi değil.
Marked a location. Thanks.
Oğlum ben niye şey yapamıyorum? Bir şeyler yer kaplıyor ama. Açalım. Video iyi olmadı bu arada ya. Oo. Vazgeç vazgeç, atla direkt.
Nerede?
Watch out!
Oo.
Aynı yere atlamayın, o adam içinizden geçer ha. Gidin Tokilere atlayın. Şuna bak.
Allah belanı vermesin. Bıçak bıçak bıçak.
Vurmayın.
Hayır.
Abi dur dur.
Hayır.
4 numara, 4 numara bak benim tarafa doğru gel, beni al. 4 numara beni al, Tokilere doğru git.
Please recall me. Got it. Got it. Got it.
4 numara beni al. 4 numara.
Marked a location.
Beni tut. 4 numara. 3 numara beni tut. 3 numara beni tut.
I'm recalling a teammate.
Bir canlanma kartı alaydık la keşke.
Thanks.
Bak moddayken bir kere canlanıyorsun. Sonra gidip canlanma kartı alıp bir daha canlanıyorsun. Bir de öldükten sonra arkadaşın seni çağırabiliyor. 3 yere canlanabiliyorsun bir maçta.
Aa, ev değişik la.
There's an ambush. Play it safe.
Ne? Yılbaşı evi gelmiş oyuna.
Sen kaç yaşındasın? Aa, o adam var. Şu adama ta.
12. 12.
Ama ben niye yine? Sen kaç yaşında? 12, 12
Aa,
Awesome.
mi? 12 mi?
çıktı.
Awesome.
Evet.
Ben de 12.
Nasıl lan? Benim ses niye bu kadar ince ya? Benim ses tellerinde bir sorun var da işte. Ses çözebiliyorsan. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe patlat. <clears throat>
I got supplies.
Aa, oyun değil mi lan bu?
I got supplies. Marked a location. I got supplies.
Sen neredesin oğlum? Nereye atladın? Aa, adam geliyor. Aha 3 kişiler. Yok 2 kişiler. Bak şimdi. Ona Oo. Oo.
Oo.
Uçtum lan.
Hangi vicdansız tarıyor beni?
Kaç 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 kaç. Oo. Şşt. 4 numara neredesin sen? 4 numara da mı öldü? Ha yok ölmemiş.
Oo, ne yaptın sen ya?
Watch out.
Şşt, 4 numara kaç ulan?
Allah belanı versin.
Kaç ulan? Kaç beni çağır.
Etkinlikte bizi vuran adamlar burada da vurdu bizi ya.
4 numara kaç. Döverim seni. Ya da kurtar la gel. Kurtar. Kurtarsan oğlum. Ha tamam. Kaç.
Marked a location.
Etkinlikte bizi vuranlar buraya da geldi.
Marked a vehicle.
Sen kaç oradan bence.
Oo.
Watch out.
Şurada. Ay.
Awesome.
İçinden geçeceğim o beni vuranı.
Hayır, beni bot çekti.
Please recall me.
Tamam.
Got it.
Bak adam alıyorum, ses alıyorum. Kaç. Abi dur, bizim dörde yardım ediyor. John. Oğlum ben burada buggy'den zıpladım ya, değişik uçtum lan. Salak mısın? Bıçak. Gel la gel gel. Ben onu yukarı kaldırayım, sen de şey yap. Bir saniye, adam var.
Hayır, aklıma gelen senaryo mu?
Evet.
Awesome.
Anladım reisim TikTok gerçi TikTok değildin değil mi ya?
Awesome.
TikTok ihlal atıyor çünkü.
Please recall me. Got it.
Jiroskop oynuyorum evet.
Ya benim tablet desteklemiyor ya. Ben Infinix'teyken ben de jiroskop oynuyordum.
Senin tablet destekliyor, merak etme.
Benimki desteklemiyor ya.
Senin eski tabletin Infinix miydi?
I'm recalling a teammate.
Tablet değildi, telefondu.
He, Infinix tableti zaten bulmak çok zor.
Thanks.
Oo, oğlum buraya gelin bak, burada adam var.
Infinix'in tableti mi varmış ya? Şura bug'lı bu arada ya.
Bak.
Ben buraya ağır silahlı oynuyordum.
Bak otizmli 4 numara. Ha buraya gel, ölürüm. Öldürürüm seni. Evet.
Ya şimdi burada YouTube'a atacak mısın? Çok eleştirmek gibi de olmasın da ya. Ben bir ara böyle canlı yayın yaptım. Bizim bir tane arkadaşın hesabı vardı. 3000'lik. Oğlum sırf benim sesten dolayı canlı yayın özelliği kapatıldı ya. Ban yedik ama canlı yayından.
Nasıl yedin lan? Aa, adam var. 3x var M4'te, bir dakika.
Hani sesten dolayı ban atıyor ya.
Bir saniye.
Sesi
Adam ters takla attı mermi sıkınca. Hayır. Ya nasıl ölmüyorsun ya? Sen gel oğlum. Ölmüyor oğlum bu. Sen geç şuradan. Oğlum nasıl ölmüyorsun ya? Heh sen. Sen geç.
Spreyleri görüyor musun ya? Nasıl vuruyorum? Gelsin bu adam artık, bekliyorum yoksa. O çok pis fight var burada, dur. Her yeri görmem lazım. Spreylerim çok iyidir ha benim. Bak. Oo. Ya oğlum arkalama. Şş, alo.
Don't give up. Please recall me. Teammates can still recall you.
4 numara, 4 numara, 4 numara.
Got it.
4 numara. 4 numara.
Help!
4 numara. 4 numara. 4 numara. Senin Cem. Git beni kurtar. Şu 4 numarayı da kurtaran şerefsizin en önde gidenidir.
Please recall me. Got it.
Koş la. Koş la. Koşuşunda kurban olan. Ya o Xiaomi'nin ekran kaydedicisi şimdi 90 FPS kaydediyor.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Ekranı 144 Hz. Ben bu Toki'lere atlayıp o adamı vurmazsam en adi şerefsizim. Bak görüyor musun?
Reis sen Xiaomi'nin sahibi misin?
Görüyor musun?
Niye bu kadar reklam yapıyorsun ya?
İyi oğlum. O bu adamın Allah belasını verecek diyorsun. Gel, neredesin?
Oo.
Hayırdır oğlum? Ben arabalara sprey atan adamım. Allah. Salli. Hayır, hayır, hayır.
Reis'in sponsor vardı.
Son anda gel kurtar abicim. Koş, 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 koş. Koş.
Oo, vay amına koyayım seni.
Son anda kaçtım. Son anda kaçtım.
Pardon. Biple burayı. Biple burayı. Biple burayı. Burayı biple burayı. Saniyeye ses al. Böyle minik bir. Neyse. Çakmaz ya YouTube'da o kadar.
Lan bana düzgün bir kit atsana ya. Kit at kit.
Git.
Heh.
Al.
Oğlum dört tane ne yaptın oğlum? Adam geliyor dur. Dikkatli ol.
Geldim.
Canım yok çünkü. Gel şimdi. Sana 30 mermiyle içinden. Adamın canı çok az. Sağda duvarda pusuyor. Dikkat.
Oo. Amına.
Oğlum bırak. Bırak şunu düzgün silah salak.